Geçen gün TikTok'ta paylaştığım, e, burada gördüğünüz gibi bu bir aslında kupa rafıydı. Ben buraları böyle güzelce düzenledim. Gerekli olan ürünlerimi buraya koydum. Daha sonrasında burada benim arka taraflarda ayakkabılarım var. Şu üstte de hurçlarım var. Bu şekilde düzenledim. Buraları arkadaşlar temizlemeye koyuyordum. Bakın en alt raf boş. Buraları nasıl yapayım sizce? Bir fikir verirseniz çok mutlu olurum. Burada kıyafetlerim var. Elbiselerim var. Üst tarafta şurada buharlı temizleyicim var. Şurada hurçlarım var yine. Daha sonrasında burada kıyafetlerim var. Günlük kullandığım kıyafetlerim var. Buraları düzenledim. Ee, umarım bozulmaz. Burada ise arkadaşlar e, kullandığım e, gözlüklerim, çantalarım var. E, çantalarımı azalttım birazcık. İhtiyacı olanlara verdim. O yüzden çok çanta göremeyeceksiniz. Çünkü gerçekten hep aynı çantaları kullan kullan. Yani ben bile yaşlandım artık. Farklı çantalar kullanmak lazım artık, değil mi? Giyinme odam böyle. Giyinme odasının zaten temizliğini diğer platformda da göstereceğim. Burası yatak odam. Ee, burayı karşıya e, yeni temizledim. Burada küçük bir balkonum var. Gayet şık, küçük, güzel bir oda. Mehmet Ali'nin odasına geleceğim şimdi. Bu ara holde de e, çamaşır makinem var. Çamaşır makinemin içi dolu çamaşırla ve beni bekliyor. Beni diyor ki yani beni ser. Beni ser diyor arkadaşlar çamaşır makine. Şurayı kaldırayım. Evet, burası da oğlumun odası arkadaşlar. Küçük kutu gibi bir oda. Ee, İnşallah ileride evimi aldığımda kendisine güzel bir oda takımı alırım. Burada da benim yatak odamın dolabı var. İlerliyorum. Burada bir banyom var. Ebeveyn banyosunu size göstermedim. Diğer banyomu göstermek istedim. Banyom gayet güzel. Ee, rengi koyu. Aslında açık renk olsa daha da şık olurmuş. Şöyle e, büyük de bir e, duşakabin var. Şöyle de göründüğü üzere e, neyi var? Aynası var. Burayı yeni temizlemiştik. Instagram'a atmıştım biliyorsunuz videoyu. Instagram elifsweethome'yi de takip edin. Instagram'da daha çok aktifim. Biliyorsunuz storyler paylaşıyorum. Burası ise benim ara holüm. Ara holde gördüğünüz gibi böyle çok güzel bir vestiyer var. Hayır aşkım, tırnak yeme. Tırnak yemek çok zararlı ve bizim midemizi acıtır. Mehmet Ali de burada oturuyor. Burası da benim arkadaşlar salonum ama Mehmet Ali burayı biraz dağıtmış. Bir dakika.
Evet, burası benim salonum. Bence şık ve güzel bir salon. Mehmet Ali de daha da tatlı. Bu arada buradaki zigon sehpamız şu taraftaki altın sarısına boyadım. Selam ver. Canım oğlum.
Anne, anne telefonu.
Kurban olurum. Ha.